Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlara merhaba deyin hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, ne yapacağız bugün Kuzey?
Bugün Batman'ı süreceğiz.
Batman arabamız var. Batman ne bu? Batmobile mi? Ne bu? Yo, hayır değil. Batman robotu bu arkadaşlar. Kuzey'in Batman robotu. Çok güzel.
Masada da hareket ediyor. Vay canına.
Çok güzel arkadaşlar. Bakın nasıl gidiyor. Çok güzel bu robot. Vay canına, örtüyü bile topluyor giderken. İnanamıyorum. Çok güzelmiş bu. Kuzey döndür bir gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bu böyle bir robot. Çok güzelmiş. Kuzey bu robotun başka neler yapıyor?
Böyle kaldırıyor.
Aa, ne oldu? Ne oldu robotumuza?
Takıldı.
Çok... Vay canına, robotumuz kalkınca kocaman bir robot oldu. Şuraya bakın arkadaşlar. Çok güzel bu. Kuzey. Kuzey, onu birazcık bana doğru döndürsene, azıcık inceleyelim bakalım nasıl bir robotmuş bu. Çok.
Kapıyı çeksene.
Efendim?
Anne şu kapıyı çeksene, fotoğraf çekiyor.
<laughs> Bacını.
Fotoğraf çekiyor düşecek.
Bana doğru döndür onu Kuzey.
Anne.
Birazcık inceleyebilir miyim bu Batman'i? Birazcık inceleyeyim ben Kuzey, dursun. Bir saniye oğlum, dursun. Ama ben göremedim Batman'i.
Anne bir. Anne bir daha da yapayım.
Işıkları da önden yanıyor.
Çok güzel arkadaşlar, bakın.
Ben bunları da markete vardı.
Vay canına, tamam biraz bakalım. Arkadaşlar bakın, buradan böyle ışıkları yanıyor, böyle kolları var. Çok güzel. Aa, tekerleklerine bakın, kalkınca böyle kocaman bir robot oluyor. Burada da bir tane küçük bir Batman var. Bakalım. Batman burada duruyor. Pelerinli küçük bir Batman var arkadaşlar burada. Onun yerisi de burası.
Anne. Anne senin üstü koysun şuraya.
Çok güzel. Başka bir yere de mi konuluyormuş o robot?
Buraya da koy. Hayır hayır. Hayır şuraya.
Nereye koyuluyor? Göster bakalım bize. Tamam, robotu koy bakalım. Batman'i koy bakalım oraya. Nereye koyuluyormuş başka?
Ben koyamıyorum ki sen koy.
Ben mi koyayım? Tamam. Burada Batman. Al koy bakalım.
Vay canına, oraya da mı koyuluyor? Ne kadar havalı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Buraya da koyuluyor.
Ben yardım edelim.
Koyduk mu? Tamam. Şimdi kullan bakalım.
Vay canına.
Gördünüz mü arkadaşlar? Batman. Aa, düştü Batman'imiz. Düştü Batman'imiz.
Ben şunu koysana.
Ben koyayım bakalım. Daha sağlam olsun. Ben koyayım bakalım Batman'i böyle güzelce. Tamam, ben yerleştirdim. Hadi sür bakalım. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir Batman robotu bu ya. İnanamıyorum. Harika bir şey bu. Ne kadar güzel gidiyor. Batman robotuna bakın. Vay canına.
Batman inişini yaptı.
Şimdi indi. Aa, Kuzey bu mermilerini de atıyordu bir yerden sanki. Arkadaşlar bunun mermileri de var böyle içinde. Bir yerden atıyordu ama nasıl oluyordu o Kuzey? Bana doğru döndür bir göster bakalım.
Bu, bu neden büyümedi?
E çünkü düğmesine basmadın anneciğim, o yüzden büyümemiş olabilir.
Şuradan mı kalkıyor?
Evet, oradan kalkıyor.
Şuradan destek alalım. Hoppala.
Kalktı robotumuz. Evet, nereden ateş ediyor şimdi bizim robotumuz?
Ee, bilmiyorum ben. Galiba şuradan yapılıyordu benim gördüğüm kadarıyla.
Olmadı, bulamadık.
Tekrar.
<laughs> Tekrar kalktı robotumuz.
Takıldı.
Tekrar kalktı robotumuz. Evet.
Tamam, şimdi bir dakika dur, bunu verir misin bana? Şöyle yapılıyordu galiba, <laughs> ben de yapamadım.
Olmadı. Evet, bulduk arkadaşlar. Nereden attığını bulduk.
Nereden atılıyor?
At bakalım Kuzey.
Bu şunu bir otursun. Ben şunu şuraya koysana.
Tamam peki. Batman'imizi yerine koyalım.
Ort, otursun.
Güzelce Batman yerinde dursun. Vay canına, burası açılıyor.
Neresi açılıyor?
Burası açıldı.
Bu gövdesi açıldı.
Vay canına. Evet. Tamam, Batman'imizi de koyduk.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Nereden? Çok güzel bir robotumuz var. Harika bir robot. Peki biz Batman robotuyla oynuyoruz Kuzey. Sen Süpermen'sin. Neden Batman'le oynuyorsun, Batman değilsin? Ben anlamadım şimdi.
Nasıl benim?
Sen Süpermen'sin. Aa, Batman de oldun. Aa.
Vay canına, şöyle oluyor galiba.
Yap bakalım, Batman yap kendini. Vay, işte Batman oldu. Batman robotuyla oynayan Batman Kuzey. Evet arkadaşlar, robotumuza bakmaya devam edelim. Kuzey, bizim robotumuz nereden ateş ediyordu? Onu gösterecektin oğlum bize. Onu da bir görelim oğlum. Onu da gösterelim.
Şuraya doğru açayım.
Bana doğru döndür döndür robotu. Vay canına, çok güzel bir robot bu. Döndür aşkım robot, ama bana doğru döndür. Görmüyorum ben. Bana doğru döndür robotu. Ben de bir göreyim. Arkadaşlar da görsünler.
Ben şuraya mı fırlatayım?
Bana doğru döndür. Bana doğru döndür. Bana doğru fırlat oğlum, olur mu?
Ama şuraya fırlatırsın Şuraya. Hadi.
Bana doğru at anneciğim, tamam.
Anne anne.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geliyor geliyor. Ay canına. Vay canına, çok güzel.
Sesi çok güzel değil mi?
Harika. Arkadaşlar gördünüz mü? Hem mermi atıyor hem gidiyor, kumandası var.
Bu kadar kaldı galiba.
Harika bir robot. Şöyle mermilerimiz var arkadaşlar. Bunları fırlatıyor bizim Batman robotumuz. İşte böyle çok güzel bir robotumuz var arkadaşlar. Biz çok beğendik.
Anne.
Aa, düştü robotumuz. Düştü robotumuz, düşecek. Robotumuz düşecek, robotumuz düşecek. Vay canına. Bütün kötülerle savaşan bir Batman robotumuz var. Evet arkadaşlar. Harika bir robot. Biz çok sevdik Batman robotuyla oynamayı.
Anne şunu da, anne şunu açsana aç.
Tamam.
Aç anne.
İşte arkadaşlar mermilerimizi buraya koyuyoruz. İşte yeri burası. İçinde bir mermisi daha varmış. Dört tane mermisi var arkadaşlar. Kapatıyoruz. Evet.
Şuraya doğru çeviriyor galiba.
Devam ediyor Kuzey oynamaya. Harika bir robot arkadaşlar.
Çekil sen de.
Biz bu robotu çok sevdik.
Çekil.
Çok güzel. Kuzey, eğleniyor musun sen Batman robotunla oynarken?
Evet.
Eyvah basacak.
Aa, kendisini attı. <laughs> Kuzey kendisini attı.
Aa, gelmedi. Aa, öyle yerine bana gelmedi değil mi?
Evet, gelmedi tabii ki. Kötülerle savaşıyor bizim Batman robotumuz.
Bir de çevirip şuraya doğru atacak.
Kötülerle savaşıyor. Evet, tekrar bana doğru çevir oğlum. Tekrar göreyim. İşte böyle gidiyor, işte böyle.
Batman.
Aç Kuzey bakalım.
Vay canına, çok güzel arkadaşlar Batman robotumuz. Güçlü bir Batman robotumuz var. Ateş ediyor, kötülerle savaşıyor, ışıkları yanıyor, hem de gidebiliyor, hem araba oluyor, hem robot oluyor. Çok güçlü bir Batman robotumuz var arkadaşlar bizim. İşte böyle tank oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel. Kuzey, çok güzel bir Batman robotun var.
Anne, anne sana doğru çevireyim mi?
Evet, bana doğru çevir. Ben de göreyim.
Şöyle yapalım.
Ben ateş edeceğim.
Hadi bakalım.
Et bakalım. Aa, aa, uçtum.
Aa, çok güzel.
Daha kalmadı galiba.
Çok güzel.
Bir tane mermisi var içinde.
Bakalım içine. Aa, kalktı.
Dört tane mermisi vardı. İşte kocaman bir robot oldu. Kocaman bir robot.
Bas baba.
Arkadaşlar bakın, ateş ederken böyle sesler çıkartıyor. Çok güzel, çok değişik sesler çıkartıyor.
İniyor şimdi de.
Işıkları yanıyor.
Hadi hadi kaldır şunu.
Şu seslere bakın. Evet, çalıştırmaya devam ediyor.
Şöyle kaldırması biraz zor oluyor.
Ben
Harika.
Bir açsana.
Seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Harika bir robot. Biz çok sevdik robotumuzu arkadaşlar. Kuzey bu robotunu çok seviyor. Ceren ablasıyla beraber bugün bu videomuzda ilk önce Batman robotuyla oynadık. Peki Kuzey, ben sana bir şey daha sormak istiyorum oğlum. Bu nedir? Bu nedir oğlum?
Neymiş bu?
O ne Kuzey? Hala Kuzey. Kuzey arkadaşlar Angry Birds'u var bir tane burada ama Batman robotuyla oynamaktan Angry Birds'üne zaman ayıramıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Neymiş bu? Çok güzel bir Angry Birds.
Çıkartalım bakalım.
Evet.
Çıkartamadım. Ay. Ben çıkartayım biraz. İçinde bir tane de kuyruğu var.
Evet. Aa, kuyruğu da çıktı içinden.
Gel takalım hadi.
Takın bakalım kuyruğunu da. Sonra bize gösterin bakalım nasıl bir şeymiş.
Şöyle tak.
Angry Birds'ümüz.
Anne anne bu çok ateş etmiyor ya.
Ne yapmıyor?
Anne bu ateş etmiyor ya.
Taktım.
O ateş etmiyor. O başka bir şey. O bu robot, robot olan her şeyi yapabiliyor.
Ama bu ne?
Ateş ediyor, kötülerle savaşıyor ama kuyruğu var.
Burada bir şey var. Burada ne var?
Çok güzel. Bize doğru döndür bakalım. Biz de bir görelim.
Bu ne?
Kuyruğu anneciğim.
Tabii ki.
Nerede ki?
Bakalım bakalım neymiş.
Oradan açılıp kapanıyor.
Açılıyor galiba.
Aa, bize doğru bir döndür.
Dans ediyor.
Bize doğru döndürün. Aa,
Çok eğlenceli.
vay canına.
Şarkı da söylüyor.
Çok güzel.
Ne kadar eğlenceli. Dans ediyor.
Dans eden bir Angry Birds. Hem şarkı söylüyor hem dans ediyor.
Çok güzel değil mi? Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli arkadaşlar.
Çok güzel dans ediyor.
Evet, eşlik edin Angry Birds'e, dans ediyoruz. Hadi arkadaşlar. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. <laughs>
Çok harika.
Çok eğlenceli bir Angry Birds arkadaşlar. Şarkı söylüyor, dans ediyor, ışıkları yanıyor. Harika da bir Angry Birds'ümüz var arkadaşlar.
Ama anne bu da Batman gibi değil mi?
Evet, o da Batman gibi ama bu eğlenceli, daha farklı eğlenceli. Bu Batman robotumuz ayrı eğlenceli, bu ayrı eğlenceli arkadaşlar.
Kollarından ışık da geliyor.
Biz çok sevdik.
Gözleri de dönüyor.
Bize doğru dans etsin. Hadi bakalım.
Neyse.
<laughs>
Çok eğlenceli.
Evet arkadaşlar.
Tamam, tamam. Bitti.
Çok tatlı bir Angry Birds'ümüz var.
Bir daha açıp kapalı.
Doyamadılar oynamaya, doyamadılar oynamaya.
Çok eğlenceli.
<laughs> Kuzey hangisiyle oynamayı daha çok seviyorsun? Angry Birds'le mi?
Batman de güzel bence.
Evet, bu ne ne
Bu da güzel. İkisi de güzel.
Vay, onun da yakışıklarına. Vay canına, aklıma bir fikir geldi. Batman robotunu da kaldır, onu da gezdir. O dans ederken o da etrafında gezsin. Evet arkadaşlar.
Şöyle çalıştırsak daha iyi olur.
Şuraya bakın.
Bak bunların kamerası da gidiyor.
Burası çok eğlenceli arkadaşlar.
bir yere bir onun bir arası.
Çok eğlenceli değil mi? Vay canına.
Evet arkadaşlar, Ceren ve Kuzey oyuncaklarıyla oynamaya devam etsin. Biz bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kuzey, hoşça kalın deyin arkadaşlara.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.